Mustafa Kemal Atatürk'ü ayyaş diyen bir adam da gelip de hala bu ülkenin başındaysa ona da bak burada daha açık açık söylüyorum, oy veren varsa.
Erbakan'ı seviyor musun?
Erbakan tabii ki rahmetli seviyorum. Evet.
Rahmetli Erbakan'ı. Söylediği her sözün altına imzanı atar mısın? Rahmetli Erbakan'ı.
Atarım, atarım, evet.
AK Parti'ye oy vermek, Siyonistlere, İsrail'e oy vermek demektir.
Bana
Şimdi bunu söyleyen rahmetli Necmettin Erbakan.
ha Amerika
Şimdi bu sözlerinin altına imza atar mısınız?
bu sözün altına atmam.
Oradan bağırma. Gel gel gel. Gel abi gel. Abi gel. Ya tarafımı söyle, gel benim tarafımı söyle abi. Abi birinci turu geçtik, ikinci tur hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dur şunu çekeyim mi?
Çek abi.
Tamam hadi bakalım. Şimdi her zaman için çok olana akar.
Buyur abi. Evet.
Değil mi? Nasıl akar? Çünkü hani mitingler de böyledir. Mesela şimdi İstanbul'un bir yerinde 1 milyon 700 bin kişi toplandıysa muallakta kalan seçmen etki altında kalır. Değil mi? Kim daha fazla meydanlara topluyorsa o seçimi alır. Şimdi burada zaten YSK'nın açıkladığı sonuç ne? Kim birinci? AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Evet.
Cumhur İttifakı birinci.
Evet.
Zaten oylar oraya akacaktır.
Hı.
Yani mesela şu başka şeyler de var. Mesela ne olur? Adam çocuğunu işe koyacak. Değil mi?
Evet.
Kime yakın olacak? Öbürünün kazanma ihtimali var mı?
İki.
Yok. O zaman buna şey yapacak, meyledecek.
Siz muhalefetin kazanma şansının olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Elbette.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Abicim,
Şimdi biraz önce mitingden örnek verdiniz.
mitingden örnek verdim.
Mesela gördüğümüz kadarıyla Millet İttifakı'nın mitingleri AK Parti'nin mitinglerinden daha kalabalık ve daha şey...
Çünkü evet. Hayır, hayır. Ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar hiçbir zaman Yeni Kapı'ya miting yapmaya cesaret edemediler.
Ne?
Erzurum'da AK Parti'nin Tayyip Erdoğan'ın miting yaptığı yere verildi bunlara.
Abi edemediler mi, vermediler mi?
Ama bunlar Hayır. Tayyip Erdoğan'ın miting yaptığı yere
Hı.
Millet İttifakı'na da verdiler. Millet İttifakı dolduramam diye korktu ve orada miting yapmadı.
Şimdi
Sonra dedi ki esnaf ziyareti yapacağız dedi.
tamam.
Şehrin merkezinde gittiler, izinsiz miting yaptılar.
Tamam.
Tayyip Erdoğan bile miting yaparken izin alıyor.
Tamam.
Ha, bu böyledir. Yani şimdi bunlar hiçbir zaman Yeni Kapı'da miting yapamadılar.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ha şimdi oylar kime gidiyor?
Hı.
Kim çoğunlukta? Cumhur İttifakı. Kazanacak olan da Cumhur İttifakı. Bak akacak. Daha fazla akacak.
Peki şöyle sorayım.
Tereddütte kalanlar da verecek.
Soru cevap gidelim mi?
Tabii sorun.
Şöyle gidelim mi? Biraz önce dediniz ki vatandaş bakar kimin mitingi daha kalabalıksa ona oy verir.
Etki altında kalır, evet.
Etki altında kalır. Şimdi bir vatandaş oyunu kalabalık mitinglere göre mi belirler?
Hayır.
Yapılan icraatlara göre mi belirler?
Hayır. Yapılan icraatlara göre miting alanlarını doldurur ama tereddütte kalan, muallakta kalan da etki altında kalır. Bu böyledir.
Peki şimdi şöyle bir soru daha sorayım.
Ha.
Bir kısım mitinglere belediyede müdürlüklerden, bir kısım müdürlüklerden o kurumun çalışanlarına en az 4 kişiyle geleceksiniz, gelmeniz gerekiyor gibi talimatların gönderildiği medyaya, sosyal medyaya yansıdı.
Hı. Şimdi bakın
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
herkesin elinde bu var.
Evet.
Herkes görüntülü, sesli kayıt yapabiliyor. Herkes ne diyor? Haber muhabiri. Ama ben İYİ Parti'nin para karşılığında adam topladığını gördüm. Gördüm ve paylaştım. Yani öyle bir şey olsa, öyle bir şey yok.
Bir saniye, bir saniye.
Öyle bir şey olsa burada
Ben size herhangi bir söylentiden değil, kurumun çalışanlarına attığı mesaj.
ha. Ha.
Belge bu.
İspatlayabiliyor musunuz?
Tabii ki var, sosyal medyada girin bakın.
Ya ona da bir şey olmuştur ya.
Yani uydurmuşlardır onu, değil mi?
Yani <laughs> evet yani ama şey bakacaksınız her türlü.
Uydurmuşlardır.
Yani aynı şey ne yapıyorsa İBB'de, İzmir Belediyesi de, ötekinin belediyesi, ötekinin kurumu da aynı şeyleri yapıyor. Boş ver.
Doğru bir şey mi bu?
Evet bu belki doğru bir şey olmaz.
Kim yaparsa yapsın, doğru mu?
Doğru değil.
Yani bitti abi, olay budur ya.
Yani insan etki altında kalır.
Ya ben gönlümden gidiyorsam giderim. Gitmiyorsam kurumdaki müdürün sen çoluğunu çocuğunu alacaksın, en az 4 kişi o mitinge gideceksin demesi doğru mu sizce?
Evet. Evet. Neyse zaten bir değil.
Ahlaki mi, insani mi, İslami mi?
Değil.
Bana bunu söyle.
Yani şimdi miting değil.
Abi bana bunu söyle. He?
Değil.
Bitti.
Ama şey var.
Yapan yanlış mı yapıyor?
Doğru. Yanlış.
Tamam, kim yaptıysa o zaman yanlışında boğulsun diyelim o zaman yani.
Tamam. Evet ama miting süreci bitti mi? Yani miting süreci bitti. Değil mi?
Bitti. Tamam.
Ha bitti. Şimdi önümüze bakacağız.
Önümüze bakacağız.
Ha ben bitmeden bir şey söyleyebilir miyim?
28'ine bakacağız.
Tabii.
28'inde de kazanacak.
Abi miting sonucu bitti diyoruz ama miting sonucu nasıl bitti? Bunu bir açıklar mısınız abi?
Mitingler bitti.
Ha nasıl bitti ama? Hani nasıl bitti?
Miting kimse yapmıyor artık.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bak şimdi Mısır bak bu bir iddia değil, iddia ötesi bir şey.
Ha.
Mısır'a gittiler, oy kullandırdılar. Bu bir. Yurt dışına Mısır'da oy kullanıldı.
Mısır'a gittiler.
Ben sana bunu ispatlarım, açarım videoyu şeyine kadar.
Mısır'daki Türkler oy kullandı.
Adaylarını gör. Türk değil abi. Mısırlılar. Bizzat Mısırlılar kullandı. Bu bir. İkincisi şuraya geleceğim.
Peki millet tamam söyle ha.
Bir lafımı bitireyim abi bir saniye. İkincisi yurt dışında oy kullanıldı deniliyor ya.
Ha.
Yurt dışı oy kullanılmadı. Gitti Araplara, Suriyelilere, Afganlara verildi. Bu iki. Geliyorum üçüncüye.
Ha.
Neydi o? Neydi lan o? Unuttum bak. O her neyse.
O zaman bir de ben söyleyeyim ha.
Abi sen şu ikisini bana bir açıkla.
Şimdi söyleyeyim mi?
Bunu bir açıkla bana. Üçüncü aklıma gelince söyleyeceğim.
Peki bu Millet İttifakı'nın müşahitleri, sandık görevlileri uyuyor muydu?
Uyumuyordu.
Veya gazozlarına Nuri Alço gibi bir şey mi attılar?
Uyumuyordu. Şimdi aklıma geldi.
Yani
Urfa'da bak ne oldu biliyor musun abi? Urfa'da bunu aynı videosu da var.
ha.
Onu da bulurum sana istiyorsan. Urfa'da oturuyorlar. Zarfa koyulmadan oy pusulalarını bas bas geç bas. Hepsi Tayyip'e.
Zarfa koyulmadan oy pusulaları.
Evet. Bunu da ispatlarım istiyorsan.
Şöyle bir
Şimdi
Yani onu
Urfa'dan
onları da geçeceğim abi. Bu konuyu kapatalım.
biri de çekmiş provayı.
Belli ki sen cevap veremeyeceksin.
Ha, tamam.
Ben sana bir şey daha soracağım.
Ha.
Şimdi bu baştaki şahsiyet Recep Tayyip Erdoğan.
Ha.
Abi bunda yüreğiniz varsa açık ya, koyun yani bunu da yüreğiniz varsa.
buyurun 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 buyurun.
Ben açık açık konuşan bir insanım.
Buyurun, sizin fikriniz, sizin fikriniz.
Benim Benim yani başkanım değil bu adam. Ben bunu görmüyorum.
Tamam, senin başkanın olmayabilir.
Açık açık söylüyorum.
Ekrem İmamoğlu da benim başkanım değil.
Çünkü bu adam
Ha yani ha <laughs> yani
bu senin görüşün abi, saygım var ama
Tabii ki.
ha.
şunu söyleyeyim sana. Mustafa Kemal Atatürk'ü ayyaş diyen bir adam da gelip de hala bu ülkenin başındaysa ona da bak burada daha açık açık söylüyorum, oy veren varsa o benim hakkımı helal etmiyorum abi.
Onu böyle bir belgeyle bir ispatlayamazsınız.
Hakkımı helal etmiyorum.
Ama ben size Mustafa Kemal'in askerleri değil, generali olsanız kaç yazar iç sürüleri denen şeyle HDP'li ile bugün Millet İttifakı ittifak yapıyor.
Ne? Mustafa Ayyaş. Göster abi bana. Göster abi. Göster.
Şimdi Sırrı Sakık bunu söyledi.
Yok yok yok. Sırrı Sakık değil. Bana Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir şeyini göster abi.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun nesini
Veyahut da İmamoğlu'nun veyahut da Mansur Yavaş'ın bir şeyini göster abi.
Benim.
bu her şeyleri var abi, her şeyleri var.
Üçünün de bana bak, ben bunların arkasındayım. Bak abi ben bunların arkasındayım. Bana üçünün söylediği bir şey göster.
Bakın son paylaştığım şeyi söyleyeyim ben sana.
Bana kesiti değil.
Dur, tamam.
Videonun tamamını göster ama bak.
Videonun tamamını söyleyeyim.
Kesit değil.
Dur. Ha.
Kesilip atılan değil, tamamını göster.
Bakın siz de çekin bunu.
Heh. Abi çok yakışıklısın. Ses ver abi. Ses ver. Ses yok.
Sinan sen de öyle.
Eyvallah.
Sağ ol. Eyvallah, teşekkür ederim. Siz de öyle gençler. Umut sizlerde.
Ses gelmiyor abi. Ses yok.
Dur ben şeyi kapatayım, öyle açayım bir dakika.
Ses yok.
Bir daha başa alalım mı?
Yalnız bak video kısa olmasın abi.
Ben.
Mikrofonu.
Ortalık mı karıştı?
Hadi görüşürüz.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Evet.
Tamam. Şimdi
Hastaneye PKK'ları ziyarete gitmiş. Ya pes ya.
Z dayı YouTube.
Pes yani. Ya adam biraz Allah'tan korkar. Bırak hapishaneyi, bırak hastaneyi ya.
madem videolarla konuşacağız. Ben bir video açayım.
Ben hiçbir yerde gitmedim.
Abi videolarınızı abi duyduklarınızı anlatın abi, izlediklerinizi anlatın.
Abi sana abi video yok sıkıntı yok.
Yani adam
Hafızanızda yok mu?
Benim daha aklımda çok şey var.
Ama onlar
Benim konuşabileceğim çok şey var.
yani tamam. Şimdi biraz sonra da diyor ki biz herkese gittik diyor. Yani ben size
Tamam, ben bir şey soracağım abi.
Abi olay tamam.
Selahattin Demirbaş
PKK'lılar gitmedik diyor.
Olay ne abi?
Ha.
Olay ne? Olay ne?
ya abi Selahattin Demirbaş neden Demirtaş neden atıldı? Bana bunu açıklar mısın?
Neden atıldı? Çünkü o sokağa halkı yönlendirdi. Kobani olaylarında ve 51 tane vatandaşımız şehit oldu.
Ben sana söyleyeyim abi. Bak.
Yasin Börü'yü defalarca çatıdan attılar, çıkardılar, attılar, çıkardılar.
Tamam sen konuş abi.
Annesi bile tanıyamadı. Bacağındaki beninden tanıdı. Bu kadar gözleri dönmüş katildiler.
Ben sana bittim abi.
Ha. 51 kişi de öldü. Bu kadar cam, çerçeve her şey zarar oldu.
Tamam.
Bu adam o halkı provoke etti, sokağa çıkardı.
Provoke etmedi abi.
Ve provoke hepsi etti.
Bak orada yanlışsın. Orada araya girerim.
Ha.
Orada araya girerim.
Söyle neyini?
Bu adamın hapse girmesinin tek bir sebebi var. Şu kendi hani ülke yönettiğini sana şahsiyet var ya.
Ha.
Onun hani üstüne yürümesi, gerçekleri yüzüne vurmasından dolayı bugün hapiste bu adam.
Hayır, hayır. O mahkeme kararıyla şeyde yani ha.
Evet, çok net, çok net. Ben bak ben bir Kemalist olarak bunu söylüyorum. Ben koyu Kemalistim. Bak Bugün bu adamın hapiste olması
Koyu Kemalist olarak mı bu PKK'lılarla, PKK'lı askerlik şubesi olanlarla işbirliği yapıyorsunuz?
aç göster abi. Kim yapıyor?
Bu Yeşil Sol PKK'nın askerlik şubesidir.
Kim yapıyor? Abi hani göster.
Bunu şehitlerin anneleri söylüyor.
Göster.
Ben o Diyarbakır'da ziyaret ettim.
Peki öyle mi? PKK ile mi gidiyoruz?
Evet. Evet.
Bana 2008'di galiba tarihini tam hatırlamıyorum.
2008'de barış süreci oldu.
Diyarbakır'da megri megri neden yapılıyor ki bu adam bak bir dakika, bir dakika abi.
Hayır, Diyarbakır'da biz kimseyi...
Şivan Perver utanmasa kırmızı halıyı serip adamı alacaklar ki onu yapma, bir onu yapmadılar.
Ha? Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Geldi orada Recep Tayyip Erdoğan megri megri çekerek ağladılar.
Biz kimseyi şeylerle taburda karşılamadık.
Abi böyle böyle. Abi sesim burada duyuluyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Orada sesin duyulmuyor.
Biz kimseyi karşılamadık. Barış süreci yapıldı.
2003 müydü?
Barış süreci yapıldığında savaş bitti. Ateşkes sağlandı. Peygamber Efendimiz bile Mekkeli müşriklerle Hudeybiye barışı yaptı.
Tamam.
Ne yapacak?
Tamam.
1,5 sene
Soru cevap gidelim mi?
sonra barışı bozdular.
Ben bir şey soracağım abi müsaadenle.
Sokaklarda yoldan geçen askerleri otobüslerde taradılar. Bunların barış istemediği ortada. Barış istemedikleri ortadaysa bunlarla niçin işbirliği yapıyorsunuz?
Kim yaptı?
Şu anda Millet İttifakı bunlarla işbirliği yapıyor.
O zaman çözüm sürecinde barıştan yanaydılar mı?
Bunlar savaş istiyorlar. Evet, barıştan yana olduklarını düşündük, yanıldık.
Ama sonra Cumhurbaşkanı
Peygamber Efendimiz de bak barışı bozdukları için gitti Mekke'yi fethetti.
abi sorumu sorayım.
Gıyabı Peygamber Efendimiz göremiyorsa Tayyip Erdoğan nereden görecek? Nereden? Ama şu anda
Kandırıldık dedi ya. Kandırıldık dedi.
bunların savaş istediği ortada, öyle mi? Ve şu an Yeşil Sol'un, HDP'nin bunlar savaş istiyor.
Kim?
Bunlar barış istemiyor. O haldeyken şu anda niye onlarla işi? Terör zaten şu anda bitmek üzere.
Abi.
Bakın ben size söyleyeyim, Cumhur İttifakı kazanacak ve savunma sanayi projelerini takip eden biri de olarak söylüyorum.
Abi.
İnsansız kara araçları geliyor. İnsansız köpek, mesela sarsılmazın var, köpek gibi üzerinde makineli tüfek taşıyor. Bunlar gece görüşleri de var ve bunlar mağaralara girecek. Kandil, Zaho, Metina, Haftanin hepsi düşecek. Kökünü kurutacağız. Şu anda son dayanakları Millet İttifakı.
Bak şimdi. Ben daha farklı bir şey söyleyeceğim.
Millet İttifakı'na dayanıyorlar.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ve her gün Kandil'den destek açıklaması geliyor. Yani bir de diyorlar ki sor bakalım.
Abi müsaadenle ben bir şey sorabilir miyim? Abi bir şey sormak istiyorum. Abi sana bir şey soracağım. Şimdi bu Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri diyorsunuz ya. Bana bu sorunun cevabını açık açık söyle. Rusya'nın Putin'in ayağına giden bu adam 2,5 dakika bekletildi. Videoda çekildi.
Tam
Bana bunu açıkla abi. Hayır, hayır, hayır. Tam tersi değil.
tersi Putin bekledi. Tam tersi Putin bekledi.
Nasıl Putin?
Putin 2,5 dakika Tayyip Erdoğan'ı bekledi.
Abi bunu yapma.
Yalan.
Bunu yapma. Bak bunu yapma, gözünü seveyim.
Siz yalandan, iftiradan tazminat rekorları kıran bir Kılıçdaroğlu'nun peşinden gidiyorsunuz.
Bunu yapma. Bunu yapma. Bunu yapma. Bunu yapma. Kim?
Sizin lideriniz Yalandan, iftiradan, fitneden tazminat rekorlarını kırıyor.
Bir tane yalanı söyle abi. Bir tane yalanı söyle.
Her şey...
Recep Tayyip Erdoğan bile yalanı aradı bulamadı, sen bul hadi.
Nerede? Her şeyleri yalan.
Aradı da neyi yalan abi, bir tane söyle.
Her şeyleri.
Bir tane söyle.
Mesela tank palet fabrikası yalan. Ben yapılan tankları, şeyleri görüyorum.
Tamam da kim yönetimde? Kim yönetimde? Yönetimde olan kim?
Yönetimde biziz. BMC yönetimde tabii.
Tamam. BMC mi?
Tabii.
Tamam yönetimde.
Üretim yok, yalan. Gece 3'te 4'te ben şeylerin yanından geçiyorum.
Tamam da ülkeyi kim yönetiyor şu an?
3'te 4'te organize sanayi bölgelerinin yanından geçiyorum.
Ülkeyi kim yönetiyor şu an?
Bacalardan duman tütüyor.
Sana hocam.
Ne yapıyorlar? Ceset mi yakıyorlar?
Bir saniye abi.
Her şeyleri ya. Orada külliyeye giden CHP'li yalan.
Abi sen konuyu bak konuyu değiştiriyorsun.
Bırakın boş verin.
Bana 2,5 dakika
Sen başka bir şey soracaksan şöyle. Böyle.
Abi soru cevap gitmiyorsun ki, sen
abi 2,5
Ha.
kendin konuşuyorsun.
dakika niye bekletildi bunu cevapla.
Hayır, tam tersi, tam tersi.
Dünya lideri olduğunu söylüyorsun.
Hayır, hayır, tam tersi. Putin bekledi. Putin 2,5
Abi açma orayı.
Abi
dakika Putin bekledi.
Sen söyle abi, söyle abi.
Allah'ını seversen ya.
Hayır, yalan, yalan.
Ya
Güveniyoruz sana.
Çünkü yalandan tazminat
Sen söyle abi.
neyi yalan ya?
rekorları kıran bir Kılıçdaroğlu'nun peşinden gidiyorlar.
Ya tamam. Tamam. Bunu kabullenmiyorsun abi.
Bırak yalan, yalan.
Ben bir şey soracağım.
Ha.
Buna da cevap ver, helal olsun diyeceğim.
Bu adam da Refah Partisi'ndeyken muhalefetteydi.
Bak.
Karşılıklı konuşsak.
Bir dakika. Refah Partisi'ndeyken muhalefetteydi. Yalandan tazminat rekorları kırmadı.
Şimdi abi ben sana bir soru sorayım. Bir dakika.
Erbakan'ın sağ koluydu.
Erbakan'ı seviyor musun?
Erbakan tabii ki rahmetli seviyorum. Evet.
Rahmetli Erbakan'ı. Söylediği her sözün altına imzanı atar mısın? Rahmetli Erbakan'ın.
Atarım, atarım, evet.
Her icraatının altına imza atar mısın?
Atarım, evet, evet.
Peki 2007-2008 yıllarında vefatından önce Sayın rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan dedi ki, benim dedi köylü kasketli Ahmet Agam köy kahvesinde oturmuş.
Erbakan, ha.
Diyor ki ben buğdayımı ekemiyorum, tütünümü ekemiyorum, satamıyorum. Bir partiye oy vermek, bir partiyi tutmak, takım tutmak gibi bir şey sanıyor. Hala da AK Parti'ye oy veriyor. AK Parti'ye oy vermek, Siyonistlere, İsrail'e oy vermek demektir.
Bana bunu gösterebilir misin?
Tabii gösteririm, gösteririm.
Tabii.
AKP'ye oy vermek demek, İsrail'e oy vermek demek. Amerika'ya oy vermek demek. IMF'ye oy vermek demektir. Elbette arkasına aç kalacaksın. Ne bekliyordun ya? Sen yaptın bu işi. Sen kendin. Kendi elinle. Kendi elinle.
Oy vermek demektir. Şimdi bunu söyleyen rahmetli Necmettin Erbakan.
Ha. Amerika, Biden'ın, ha, tamam, tamam.
Şimdi bir sorumu sorayım. Sorumu tamamlayayım. Şimdi bu sözlerinin altına imza atar mısınız?
Bu sözün altına atmam. Bu sözün altına atmam.
Ama biraz önce atarım dediniz.
Tamam. Ben sana şunu söyleyeyim.
Biraz önce atarım dediniz.
Biden şu anda kimi destekliyor?
Biraz önce.
Muhalefeti desteklediğine dair, destekleyeceklerine dair videolar var. Muhalefeti destekleyeceğiz diyor. Biden bunu diyor.
Hı.
Buğdaydan bahsediyorsunuz. Ben turneye gidiyorum, Kars'a da gidiyorum, Ağrı'ya da gidiyorum, Van'a da gidiyorum. Tarlaları görüyorum. Bu buğdaylar ne oluyor? Bu kadar ekili alan sulanıyor.
Her 5 kilometre 10 kilometre arayla barajlar var.
Siz yani şu anda sakin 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 karşılıklı bak soru cevap gidelim.
Bu barajlar sulanıyor. Evet.
Şu an tarım politikamızın iyi olduğunu mu söylüyorsunuz?
Gabar'dan petrolü çıkardık. Arkamızda durun, daha da ucuzlasın. Gabar'da duruyordu petrol.
Hangi petrol abi? Nerede bu petrol ya?
Doğalgaz duruyordu.
Bu petrolü biz görmedik ya.
Doğalgazı çıkarsalardı. Biz çıkardık biz. Ha. Bilecik'ten altın madenini biz çıkardık. Altını arıtma tesisini biz kurduk.
Adam ne dediğini bilmiyor ki. Petrol nerede bu petrol?
Bu gençler ekmek yiyecek. Nereden yiyecek?
Abi, abim.
Yattıkları yerden mi yiyecek?
Abim.
Bor senelerdir çıkıyordu.
Abim. Tamam.
Bor işleme tesisini Bandırma'da biz kurduk. Şimdi Bandırma'dakinden daha moderni, daha kalitelisi Kütahya'da kurulacaktı. Yapsalardı.
Kim?
CHP yapsaydı, bundan öncekiler yapsaydı, ondan 80 sene kim iktidardaydı?
20 yıldır abi iktidarda AK Parti iktidarda.
80 sene kim iktidardaydı?
Tamam da abi 20 yıldır da bir 20 yıldır tek başına bir iktidar var abi.
Bu Bülent Ecevit ne yapıyordu? Ha, çalıştı, şeyi de çalıştırmadınız. Neydi?
Abi sakin ya, sakin fikrini söyle. Sakin sakin.
Menderes'i de astılar.
Yıkadın beni ya.
Baksana, Menderes'i astılar.
Tamam.
Özal'ı zehirlediler. O örnekler verdiğin Erbakan'ı da 28 Şubat'ta harcadılar. Ama biz bu adamın arkasında durduk. Bu adamı harcatmadık. Nasıl harcatmadık? Biz arkasında Gezi olaylarını da bastırdık.
Tamam da rahmetli Erbakan diyor ki Erdoğan'a, AK Parti'ye oy vermek Amerika'ya oy vermek demektir.
Kobani'yi bastırdık. O zaman karşı ittifaktaydık. Olmuştur. Peki ben sana şunu da söyleyeyim. Davutoğlu şey aleyhine neler konuştu? Kılıçdaroğlu aleyhine. Onları da şey yapın, söyleyin bakalım.
Evet. Doğru, doğru, doğru.
Şimdi ittifak oldular.
Doğru. Hayır bak onlar
Ha şey için Saadet
zaten karşı partideydiler.
Partisi'nin başındaki kişi Sivas'ta şeydi. Belediye başkanıydı. Madımak olaylarından sorumlu surdular.
Abi bu milli görüşün devamı kim abi? Saadet Partisi mi? Refah Partisi mi? AK Parti mi?
Yeniden Refah Partisi.
Hangisi abi?
Yeniden Refah Partisi.
He?
Yeniden Refah Partisi.
AK Parti?
Biz şey değiliz. Milli görüş devamı değiliz. Biz daha farklı bir açılımız.
AK Parti değil yani.
Değil, evet. Yani ama Allah razı olsun, Tayyip Erdoğan'ı yetiştiren rahmetli Erbakan'dır.
Daha geniş. Hı.
Abi ekonomiden memnun musun?
Tamam. Ekonomiden memnunuz.
400 TL'ye 1 kilo kıyma almaya gönlün razı mı?
Doğru. Peki ben size bir şey söyleyeyim.
Gönlün razı mı abi?
Ben size bir şey söyleyeyim.
Bu sorumu bir cevapla abi.
75 senede dünyada görülmemiş koronavirüs krizi var. 75 senede dünyada koronavirüs gibi bir kriz görülmedi. Sen dünyada her şey güllük gülistanlık mı zannediyorsun?
Abi bir sorumu cevaplasan. Bir sorumu cevaplasan.
Yani deprem olacak, 11 il yıkılacak.
Günlük gülistanlık diyorsun.
Yüzlerce ilçe, binlerce köy yıkılacak ve bir koronavirüsten çıkacağız ve bunlar bütün ekonomiyi hiç etkilemeyecek. Birinin böyle düşünmesi için ya geri zekalı olması lazım ya da Erdoğan düşmanlığı gözlerini kör etmiş olması
Şimdi sen orada bir dur abi. Bak
Ama
lazım.
sen bana şimdi bak şimdi bir dakika bir dur
sen dinleme şimdi bir saniye.
Ha.
orada, bana geri zekalı demiş olursun bu durumda. Ben sana soruyu soruyorum bak. 400 TL 1 kilo kıymayı bundan 200 sene önceki aldığın fiyatı bir söyle bana.
Hı. Peki 3 senede tamam ben razıyım.
Sen razı mısın? Razı mısın abi? Bana bunu bir söyle.
Ben razıyım.
Razı mısın?
Evet. Çünkü 3
Kim razı burada? 4 bir dakika abi. Kim razı burada? 400 TL 1 kilo bak 1 kilo kıyma almaya.
sen şuna razı mısın? Asgari ücrete senede 3 kere zam yapılıyor.
Kim razı? Bir dakika, öyle mi?
Öyle mi? Helal olsun o zaman.
Asgari ücrete senede 3 kere zam yapılıyor.
Öyle mi abi?
Emekliye asgari ücrete senede 3 kere zam yapılıyor.
Kaç tane
EYT'yi bu adam çıkardı.
intihar eden var biliyor musun abi?
Kim var?
Kaç çocuğuna bak, çok küçük bir şey söylüyorum.
Gösterin kim var? Kim var?
Çocuğuna oyuncak, yo ben sakinim abi.
Sakin, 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 sakin.
Sakin. Oyuncak alamıyor diye bak.
Yalan, yalan.
Yalan mı? Yalan mı?
Belgeleyebiliyor musun?
Evet.
Belgeleyebiliyor musun? Nerede?
Haberlere çıkmış, haberlere.
Hangi haberler? Hangi haberler?
Eskişehir'de ailesi çocuğunu bir odaya bırakıp eşi, karısı gidip yan odada intihar ediyor. Bunu haberlere çıkıyor. Bu yalan bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Haberlere çıkan bir şey nasıl yalan olabiliyor?
Bu kadar mülteci çalışıyor bu ülkede.
Doğru mu bu? Bu doğru mu?
Bu kadar mülteci çalışıyor.
Tamam.
Burada bir şey iş yoksa bu mültecilerin için geliyor.
Niçin mi geliyor?
Niçin? Senin gibi.
Yol geçen hanı, yol geçen hanı olursa gelir tabii.
Evet, evet, evet. Çünkü senin gibi gençler iş beğenmiyorlar.
Buradan da Hollanda'ya gidiyorlar, Almanya'ya gidiyorlar. Kim beğenmiyor?
Madem bu ülkede işsizlik var, bugün tekstile gidin, Zeytinburnu hep mülteciler.
Kim beğenmiyor? Kim beğenmiyor? Kim beğenmiyor? Kim beğenmiyor?
Gençler beğenmiyorsunuz siz.
Kim beğenmiyor? Nereden biliyorsun abi?
Siz belediye işe açıyor.
Benim şu an
Masa başı mı? Sanki masa başında doğmuş. Baret takmak istemiyor. Bütün ağır işlerde mülteciler çalışıyor, Suriyeliler çalışıyor.
Abi ben cevap verebilir miyim? Bir cevap verebilir miyim?
Ha.
Adam 4 yılı ve 6 yılı boşuna mı okuyor? Masa başında çalışmak istiyorsa bu adam 4 yılını heba ettiyse, 6 yılını heba ettiyse bu adam çıkacak, gidecek, kendi mesleğini yapacak.
Ne yapacağız? Müdür mü yapacağız?
Şimdi abi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kendi mesleğini yapacak.
Bırakın boş verseniz.
Bir saniye
Boşuna mı okuyor bu adam?
Müdür mü yapacağız?
abi bir saniye, bir saniye.
Ne yani?
Ha.
Abim bir saniye, abi sen de bir saniye, sen de bir saniye. Ben soru.
Burada kaynakçı bulunmuyor.
Abi lütfen.
Çoban bulunmuyor.
Lütfen tamam.
Çoban 10 milyon maaş alıyor.
Tamam. Tamam abi bak bir saniye soru sorayım.
Bırakın şey, işsizlikten bahsediyorsun.
Abi soru sorayım lütfen sakin.
Ha. Ha.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen sakin. Yok.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır. Hayır bir dakika. Ben bir soru soracağım. Dediniz ki bu gençler masa başı iş istiyorlar.
Sor bakalım. Evet.
Baret takmak istemiyorlar.
Evet.
Bugünkü hükümet ilçelere kadar üniversite açtığıyla övünüyor.
Evet.
Eğer bir delikanlı üniversite okuttu isen şayet markette kasiyerlik, kafeteryada garsonluk, ondan sonra ne bileyim tekstilde ara işçilik mi yapmalı?
Abicim bu gelişmiş ülkelerde de böyle. Gelişmiş ülke Amerika'ya gidin, garsonlar üniversite mezunu.
Peki eğitim abi tamam.
Çöpçüler üniversite mi? Evet. Ne yapacak?
Tamam abi. Peki o zaman niye ilçelere kadar üniversite açtık diye övünüyor? Mesela efendim nasıl mı?
Evet, bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim? Biz CHP'ye ne zaman güvendik? Menderes'i daracında bulduk. Biz CHP'ye ne zaman güvendik?
Evet, evet.
Menderes'i daracında bulduk.
Kaos demek, evet. Yani CHP demek kaos demek.
Efendim? Tamam, CHP'li değildi, iktidardı.
Darbe demek. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her darbenin fikren fiilen içinde CHP vardır. Bu Tayyip Erdoğan'ın sözü, arkasına imzamı basarım.
Tamam abi teşekkür ederim.
Ha yani.
Abim gel bakayım ben nereye mal? Gel gel gel. Gel abi gel. Oradan bağırma. Gel gel gel. Gel abi gel. Abi gel.
Ya tarafımı söyle, gel benim tarafımı söyle abi.
Ben de mi konuşayım?
Abi gel, abi gel, gel tarafımı söyle. Oradan bağırma, provokatörlük yapma.
Tamam yapayım, gel.
Şimdi söyle.
Gel.
Söyle şimdi. Benim tarafımı söyle abi. Benim tarafımı söyle.
Şimdi senin tarafını söyleyeyim bak, burada 10 dakikadır seyrediyorum.
Evet söyle benim. Evet.
Adama sürekli soru soruyorum, muhalif soru soruyor.
Evet.
Bu olmaz.
Evet.
Tarafsız olacaksın. Bu kardeşime de tarafsız soracaksın, ona da. Öyle yok.
Taraflı mı sordum?
Ben sürekli taraflı sor.
Sorduğum taraflı bir soruyu söyle. Sorduğum taraflı bir soruyu söyle.
Adamı şey yapmaya çalışıyorum. Yok Erbakan şöyle yapmış da böyle. İlla ki
Ben olanları söylerim.
olanı söylüyorsan adamın üstüne varıyorsun.
Olanlar...
Olmaz öyle.
Bir dakika.
Öyle habercilik olmaz.
Bir dakika. Cevaplayamayacağı soruları sorunca o zaman ben taraflı sormuş oluyorum, öyle mi?
He. O aynen öyle. Sen gazeteci tarafsız olması lazım.
He?
Bak gazeteci tarafsız olacak.
Peki Cem Küçük tarafsız mı?
Ne yaparsan yap.
O A Haber'dekiler, Ülke TV'dekiler tarafsız mı?
Ben de isim veriyor muyum? Ben isim veriyor muyum? İsim veriyor muyum?
Benim ismimi veriyorsun. Evet. Evet, benim ismimi verdin.
Sen taraflı olduğu için, sen taraflı olduğun için isim verdim.
Benim ismimi verdin. Benim ismimi verdin.
Taraflı olduğun için isim verdim. Niye? Cem bak hangi gazeteci olursa olsun.
Neyin tarafıyım ben, onu söyle bana. Abi ben neyin tarafıyım?
Abicim muhalefet tarafındasın sen, belli ya.
Anlamadım. Anlamadım.
Bak
Kim dedi?
Abi konu ne
kardeşime de
Ben
biliyor musun abi?
konuyu anladım.
CHP dedim mi?
Konuyu anladım da.
Bir dakika abi, ben CHP, AK, ben CHP, İYİ Parti filan dedim mi?
Bak. Ha.
Bir isim zikrettim mi?
Refah Partisi dedin.
He?
Erbakan dedin.
Evet Erbakan dedim.
Demedi mi arkadaşlar Erbakan?
Evet Erbakan dedim abi.
Ha? Sorduğunu öyleydi.
Erbakan dedim abi.
Sorduğunu ya ama adama muhalif soru soruyor.
Ne çıkıyor buradan? Ne çıkıyor? Evet ben tarafım.
Ha şimdi bak.
Ben tarafım.
Şimdi oldu işte.
Nereden tarafım biliyor musun?
Ha?
Halktan tarafım ben.
Allah Allah.
Adaletten tarafım ben.
Alkışlayın, çok güzel.
Evet.
Çok helal olsun.
Evet.
Alkışlayın.
Halkın menfaatidir benim için önemli olan.
Al. Aferin. Ver gazı.
Evet.
Hadi canım. Ver gazı.
Evet.
Alttan ver.
Öyle.
Öyle yok.
Sen veriyorsun gazı.
Öyle yok.
Öyle yok.
Tarafsız olacaksın.
He.
Yok öyle.
Nasıl tarafı?
Hayırdır ya?
Benim bir beynim var.
Gazeteci tarafsız olur.
Ben gazeteci değilim.
Alayı kim?
Ben
Ne iş yapıyorsun burada?
YouTuber'ım.
Aynı şey.
Aynı şey değil.
Aynı şey.
Ben gazeteci, ben gazeteci.
Aynı şey.
Ben sizinle mülakat yapıyorum.
Heh. Bak mülakatta.
Karşılıklı. Karşılıklı konuşuyoruz. Karşılıklı fikir teatisinde bulunuyoruz.
Her ne olursa olsun. Her ne olursa olsun mülakatta da.
Hocam şu gemiye karton diyorlar. Ne diyorsunuz siz bunu soru hakkında?
Allah ya ne diyeyim ben ya. Şimdi böyle basit basit şeylerle o ona karton diyor, o gemiyle övünüyor. Bunları geçin abi.
Ne diyorlar buna?
Adalet var mı abi? Hak var mı? Hukuk var mı? Eğitim nasıl?
Dayım ben sana bir soru sorabilir miyim?
Sağlık nasıl?
Dayım ben bir soru sorabilir miyim sana?
Tarım nasıl? Fakirin hakkı nasıl? Korunuyor mu? Kollanıyor mu? Onu söyle bana.
Bak ben sana bir şey sormak istiyorum dayım.
Ha buyur, buyur, buyur.
Bak sana yaşım büyük, saygım sonsuz.
Estağfurullah, buyur, buyur. Estağfurullah.
Bak yıllardır yıllardır Fethullah Gülenci diye kaç tane insanı bunu kolluk kuvvetlerinde de dahil olmak üzere insanı hapishaneye attılar.
Benim de size saygım sonsuzdur. Evet.
Fethullah Gülen'le başa geldiğinden beri bu şahsiyet kaç yıldır bu adamın ismini zikretti, bana söyler misin?
Ben anlamam o işten.
Fethullah Gülen. Bu şahsiyeti Fethullah Gülen oluyor.
Ben anlamam o işten. Ben o işten anlamam. Yalnız benim gördüklerimi söylerim.
Niye anlamıyorsun dayı? Bak şimdi. Ben de sana videosunu açayım.
Şuna ben de diyorum ki şu gemiye karton dediler. Ne dersin?
Videosunu açayım izle.
Sen şeyi tutacaksın, onu değil.
Açayım izle. İster misin?
Tamam.
Ben fazla ilgilenmiyorum.
Açayım izle.
Telefondan anlamam ben.
Ben sana videosunu açayım izle.
Şu hayır hayır. Şu gemiye karton dediler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ha neye?
Kim dedi abi?
Ya dayım Allah'ın seversen. Kim dedi onu?
Kim dedi abi karton?
Dediler.
Kim dedi abi?
Dediler abi.
Kim dedi abi?
Demeyen kalmadı ki.
Abi kim dedi kim? Kim dedi?
Dediler.
Kim dedi? Kim dedi?
Dediler işte.
He?
Ben kulaklarımla duydum.